Resmi gazetede yayımlanan karar ile ikinci el araç alım satımında trafik sigortası ile ilgili araç sahiplerini yakından ilgilendiren yeni düzenlemelere gidildi. Trafik sigortası ile ilgili resmi gazetede yayımlanan yeni düzenlemeler hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki konuyu şu şekilde özetleyebiliriz. Daha öncesinde sadece alıcının trafik sigortası poliçesi isteniyordu. Şu an satıcının trafik sigorta poliçesi isteniyor. Burada iki tane doğabilecek problem var. Birincisi hali hazırda trafik sigortası olmayan araçların satışlarıyla ilgili. Burada gecikme sürprimini alıcı ödemek zorunda kalıyor. İkincisi ise araçlarını takas edecek vatandaşlarla alakalı. Burada da mevcut poliçeleri yürürlükte olduğu için mevcuttaki hasarsızlık indirimlerini kullanamayacaklar. Buradaki iki soruna dikkat edilmeli. İkincisi ise araçlarını takas edecek vatandaşlarla alakalı. Burada şöyle bir problem doğuyor. Takas esnasında her iki aracın da mevcut poliçeleri yürürlükte olduğu için sigortalılar hasarsızlık indirimlerini kullanamıyorlar. Şöyle özetlemek gerekirse dördüncü basamakta hasarsızlık indirimleri var vatandaşların. Ama bu poliçeler iptal edilmediği için yeni poliçeler 7. basamaktan kesilmek zorunda kalıyor. Bu da vatandaşlar için ciddi sıkıntı. Bunu sigortacı arkadaşlara başvurarak bu problemi sigortacı arkadaşlarım çözecektir.